Şunu hayal edin. Çok çalıştınız ve en sonunda bir tatil yapmaya karar verdiniz. Wine Country'de birkaç gün geçirip rahatlamak istiyorsunuz. Dolayısıyla Google'da Napa Vadisi'nde rahat otel için arama yapıyorsunuz. Sonuçlar arasında şöyle bir reklam bulunuyor. Napa Vadisi'nde şarap oteli. Kırsal alanda rahat 4 yıldızlı otel. Muhteşem kaçış. Şimdi %20 indirimli. Reklamı tıkladığınızda otelin web sitesine yönlendiriliyorsunuz. Sitede otelle ilgili bilgiler ve %20 özel indirim hakkında ayrıntılar bulunuyor. İkna oluyor ve tatiliniz için hemen rezervasyon yaptırıyorsunuz. Diğer bir deyişle arama yaptınız ve tam da aradığınız şeyi buldunuz. İşte bu Google'ın başarmak istediği ve kusursuz bir kullanıcı deneyimi olarak kabul ettiği şeydir. Kullanıcılar Google'da arama yaptığında Google her zaman yalnızca en alakalı reklamları göstermeyi hedefler. AdWords her aramada binlerce reklamı göz önünde bulundurur ve yalnızca kullanıcının aradığını sağlama olasılığı en yüksek olanları gösterir. Peki reklamlarınızın iyi bir kullanıcı deneyimi sağlayıp sağlamayacağını nasıl bilirsiniz? Kalite puanı bunu yansıtır. AdWords, anahtar kelimelerinizin her biri için çeşitli faktörleri göz önünde bulundurarak bir kalite puanı hesaplar. Bu faktörler arasında kullanıcıların arama yaptığı kelimelerle alaka düzeyi, kullanıcıların reklamınızı alakalı bularak tıklayıp tıklamaması, açılış sayfanızın kalitesi ve başka birçok faktör bulunur. AdWords bu bilgileri temel alarak her anahtar kelimeye 1 ile 10 arasında bir kalite puanı atar. 10 en yüksek, 1 ise en düşük kalite puanıdır. Her bir anahtar kelimenin kalite puanı, yaptığınız değişiklikler ve aldığınız tıklama sayısı göz önünde bulundurularak düzenli olarak güncellenir. Reklamlarınızın başarılı olabilmesi için iyi bir kalite puanına sahip olmak önemlidir. Bununla birlikte kalite puanı, reklamınızın konumu ve bir tıklama karşılığında ne kadar ödeyeceğiniz belirlenirken de önemli bir rol oynar. Genel olarak reklamınızın alaka düzeyi ne kadar yüksekse kalite puanınız da o kadar yüksek olur. Kalite puanınızın yüksek olması, reklamınızın üst sıralarda görünmesine ve bir tıklama karşılığında ödeyeceğiniz tutarın daha az olmasına yarar. Diğer bir deyişle Google, ürünlerinizi arayan, reklamlarınızı tıklayan ve web sitenizi ziyaret eden kullanıcılara iyi bir deneyim sağlayan bir reklam yayınladığınız için sizi ödüllendirir. Kalite puanınızın vaziyetini öğrenmek için AdWords hesabınıza giriş yapın ve anahtar kelimelerinizi inceleyin. Kalite puanı ayrıntıları için anahtar kelimelerinizden her birinin yanındaki konuşma balonu simgesini tıklayın.
Bir anahtar kelimenin kalite puanından memnun değilseniz endişelenmeyin. Kalite puanını iyileştirmenin yolları vardır. Anahtar kelimelerinizi veya reklamlarınızı nasıl daha alakalı hale getirebileceğinize ilişkin ipuçları için alakalı anahtar kelimelerin nasıl seçileceği, nasıl iyi reklam yazılacağı ve sitenizde iyi bir kullanıcı deneyiminin nasıl sağlanacağı ile ilgili kaynaklarımızı inceleyebilirsiniz. AdWords'te başarılı olmak, ürün veya hizmetlerinizi müşteriniz olma ihtimali en yüksek olan kullanıcılara sunmak anlamına gelir. İyi bir kalite puanı ise bunun gerçekleşmesine yardımcı olabilir. Şimdi adwords.google.com.tr adresinden AdWords hesabınızda oturum açın ve anahtar kelimelerinizin kalite puanını inceleyin.